Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Düzköy merkezdeyim. Haçka Yaylası'na buradan yürümeye gideceğim. Şu an saat on biri beş falan geçiyor. Hava güzel ama yukarısı karlı, onu biliyorum. Bakalım kaç saatte bitireceğiz, neler yaşayacağız bugün. Güzel ve zevkli bir gün bizleri bekliyor. Hadi bakalım. Hemen şurası yukarıdaki Sabacak Kafe. Görmüş olduğunuz yer. Şöyle göstereyim. Şöyle araba yolundan gideceğim ben şimdi. Yürüyüşe başlayalı henüz on dakika oldu. Aa, burada güzel bir ev varmış ya. Şöyle bir çekeyim. Evet, çok güzel. Bir on dakika oldu. Arkadaşlar hava güzel. Şu an burada güzel. Ee, yukarıların kar olduğunu biliyorum. Şöyle göstereyim. Tepeler hep kar. Evet, şu, bu arada bu ev bayağı güzelmiş. İlerleyen dakikalarda görüşmek üzere. Evet, Düzköy'ü şöyle göstereyim. Yürüyüşe devam arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Bakalım neler olacak. Buradan deniz gözüküyor. Şöyle göstereyim. Hemen şu bölge deniz. Yürüyüşe devam ediyorum. Şimdilik bir sıkıntı yok. Az önce yürürken durmamam gereken bir yere durdum. Bir hata yaptım. Daha sonra yukarıdan gelen bir araba yanımda zor durdu. O da benim arkadaşım çıktı. Yani az daha eziliyordum arkadaşlar. Böyle bir şey de yaşadık. Bir dahakine dikkat edeceğiz. Yani görünmeyen bir yerde durdum ben. Hata benim de. Adam çarpsaydı hiçbir suçu yoktu yani. Evet, yürüyüşe devam. Şu an tam yerimi bilmiyorum. Ama ağaç başına doğru gidiyorum arkadaşlar. Tam bilmiyorum yerimi. Şöyle. Yürümeye devam. Şimdilik bir sıkıntı yok. Şöyle manzara. Artık giderek yukarı doğru çıkmaya başladım. Bayağı bir rakım gidiyorum. Devamlı rakım çıkıyorum arkadaşlar. Yukarı doğru. Ağaç başına herhalde bir kilometre daha var herhalde ağaç başına. Bakalım devam. Bayağı bir yol geldim. Şu an tam ağaç başının altındayım. Yani ağaç başının çok değil, beş yüz altı yüz metre aşağısındayım. Bayağı bir rakım geldim arkadaşlar. Yani geldiğim yer ta şurası. Ta aşağısı yani, şu ağaçlık bölge değil. Ta aşağısı. Yani ya pardon pardon. Şu taraftan geldim ben. Şuradan. Oradan mı geldim? Evet, oradan.
Bu şekilde yürüyüşe devam. Yolun kenarlarında inekler var. Otluyorlar. Ayrıca şu an yayladan geri gelen göçler var. Şöyle göstereyim. Ağaç başına geldim. Herhalde yolun yarısını bayağı geçtim. Öyle gözüküyor. Bilmiyorum. Bence geçtim. Şu şekilde gösterelim. Ben buraya yeşil yol diyorum. Herkes buraya ağaç başı diyor bu şekilde. Mükemmel bir yer. Hele hele sis ve yağmur olduğunda burada acayip bir manzara var arkadaşlar. Yani inanılmaz bir ortam var burada. Özellikle yazın sis ve yağmurda gelmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde. Bakın orada bir araba gelmiş, orada oturuyor. Evet, bu şekilde yürüyüşe devam arkadaşlar. Tamam. E, göçe denk geldim. Yeğenim merhaba. Nereden nereye?
Nereden? Haçka Yaylası'ndan Kunana.
Heh. Nereye?
Kunana.
Oran nerede?
Yeni mahalle, yeni mahalle.
Ya yeni mahalle, tamam tamam. Tamam. Tamam, ben de oradan geliyorum ha. Uğurlar olsun abi.
Eyvallah, sağ olasın, hoş geldin.
Na, hoş bulduk, sağ ol. Nasıl gidiyor abi yolculuk?
İyi ya, rahat, çok şükür.
Sıkıntı yok değil mi?
Yok yok, iyi, çok şükür.
Ee, şey bitti, yukarıda artık yayla işi bitti.
Yayla bitti bitti.
Ee,
Çünkü kar var, bu kar erirse de ondan sonra orta zararlı.
heh.
Doğru aşağı iniyoruz.
Hmm, iyi bakalım. Hayırlısı olsun abi.
Sağ olasın.
Bir dahaki göç yukarı ne zaman sene inşallah?
Haziran'ın yedisi.
yedi Haziran o, ta o civarda.
yedi Haziran, on Haziran on civarında yine yukarı dönüş var.
İyi bakalım abi, hayırlısı olsun. Ben de şimdi aşağıdan yukarı yürümeye gidiyorum ben de.
Şimdi takip edeyim seni internette.
Eyvallah, çok teşekkürler abi. Çok sağ olun. Bana bir sözünüz...
Şey, Eren, Eren de takip ediyor. Şey dedi hatta, Askinca Eren de bizi çeksin.
Heh. Ciddi mi abi ya?
<laughs>
Abi var ya. Böyle deyince ne kadar mutlu oldum biliyor musun?
Ha, uşak dedi ki, Eren dedi ki Askinca Eren de takip etsin, şey etsin bizi, çeksin bizi.
Ciddi mi ya? Bak geçen hafta da bir tane çocuk çektim abi.
Ha.
Çocuğun adı Melih mi abi?
Melih.
O çocuk da aynısını dedi.
Onun, bunun arkadaş.
Abi dedi. Hep ben istiyordum bize denk gelmesini dedi. Yani ben böyle olunca o da mutlu oldum ki yani.
Şey. Ha, bunun sınıf arkadaşı Melih.
Değil mi? Heh.
Hatta dedi bu akşam arayalım Askinca dedim Melih. O bir yerine çıkarsa çıkar. Çıkmazsa ben kimse arayamam.
Bak şimdi ya. Vallahi var ya na- nasip ya. Canım benim ya.
Aha.
Yeğenim benim ya. Tamam abi, benim yolum uzun. Görüşmek üzere abi.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Eyvallah, görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Ablam nereden nereye?
Haçka Yaylası'ndan Düzköy'e gidiyoruz.
Nereye?
Düzköy'e.
Düz, Düzköy merkeze.
Evet, Düzköy.
İyi,
Düzköy Cevizlik Mahallesi.
oldu. Çok güzel. Yolculuk nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor, çok güzel gidiyor.
İyi güzel.
Allah'ıma çok şükür. Allah'a emanet ol.
İyi iyi abla sizde. <laughs> Arkadaşlar bana vurmayın. Merhaba. Aha bunlar da sizin mi?
Yok, onlar komşunun.
O başka mı? Evet. Tamam onları da çekiyorum ben o zaman. Kolay gelsin abla. Akşamleyin kendini izle. <laughs> Ablam merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun, kolay gelsin. Nereden nereye? Yayla.
Düzköy Yayla, Haçka Yaylası'ndan Düzköy merkeze.
Merkezi çok güzel. Bugün bayağı göç var ha.
Bugün hava sıcak ya.
Değil mi?
Evet.
Peki başka var mı yukarıda göç?
Var var, başka var.
Daha var değil mi?
Daha var.
İyi, yolculuk nasıl gidiyor peki?
Vallahi yolculuk güzel gidiyor.
Peki var mı? Yürüyemeyen var mı hayvanlardan?
Şu anda yürüyemeyen yok. Biz yürüyemiyoruz.
Değil mi? Niye ya? Yürürsün yürürsün.
Biz alıştık arabalara ya, biz yürüyemiyoruz.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Bugün çok göçe denk geldim. Ben de aşağıdan yukarı yürüme gidiyorum ben de şimdi. Ha, he yürüme.
Hemen yürüme gidiyorsun.
Bizim e, Düzköy merkezden ben de orada kalıyorum. Başka yerden yürümeye çıkıyorum ben de.
Senin işin de zor.
Aa, olsun. Olsun abla.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abla sizde.
Gitmedin öyle mum caba. Hayır. Çevir geri. E, oğlum yardım et bunlara da biz bunları alalım hemen. Sür sür annesi sür. Ay gitmeyle.
Lan geri bakayım. Şşt. Arkadaşlar lütfen geri. Lan.
Dur dur abi, onlar gitsin oradadır.
He.
Gel gel. Sür annesi sür. Ay sen çağırdın kızım geldi. Haydi annem gel. Gel annem gel gel gel. Gel sana gel sana haydi. Haydi anne haydi haydi haydi.
Ablam merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Nasılsın abla?
İyi Allah'a şükür. Köşkte gidiyoruz.
İyi kolay gelsin ablam.
Sağ olun.
Ben de yürüme gidiyorum yukarı. Aşağıdan yukarı yürüme gidiyorum ben de.
Oy, elimde bayıldı.
Ha olsun, bir şey olmaz abla ya, ne olacak ya. Olsun. Ben de abiyle hazır denk geldi sizi çekiyorum işte bu şekilde.
Tamam olsun.
Şöyle biraz çekelim.
Haydi kızım haydi. Epey bir kar yoktu.
Ee, değil mi? Kar bayağı yağdı bu sene değil mi?
Evet. Çok ya çok da tez tuttu bizi.
Değil mi?
Ama evlerimizi, ya yiyeceğimiz, yakacağımız her şeyimiz vardı. Yatıp içtik ya.
Oh mis gibi.
Evet. Ha.
Oldu ablam. Ben şimdi yukarı doğru e, yürümek gitmem lazım. Benim pek vaktim yok.
Oldu sağ ol kardeşim, güle güle.
E, görüşmek üzere, size kolay gelsin.
Hayırlı yolculuk.
Askinca kanalında kendinizi izleyin, tamam mı? Askinca. Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an Haçka Yaylası'nın tam girişine, ortasına yaklaştım. Artık rakım işi yok. Rakım işini bitirdim. Gerçekten yorucuydu. Yolda geçen dört beş defa göçe denk geldim. Onları çektim. Orada biraz zaman kaybettim. Normalde gölde, Haçka Göleti'nin orada mola verecektim. Bu yüzden molayı iptal ettim. Şimdi bu şekilde yaylaya giriş yaptım arkadaşlar. Hava çok güzel. Yollar açık. Yolda sıkıntı yok. Bugün de pazar. Herkes geliyor gidiyor. Ama kar var görmüş olduğunuz gibi. Bugün de artık son göçler dönmeye başladılar. Şöyle artık yaylanın içindeyiz. Benim için arkadaşlar biraz yorucu oldu. Evet. Söylemem lazım bunu. Ama şey değil. Hani mesafeden değil. E, rakım çok arkadaşlar. Yani kısa mesafede on kilometrede yani bilmiyorum kaç rakım çıktım. Bayağı bir rakım çıktım. beş yüz metre falan vardır. Bu da ciddi bir rakım. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar ya. Yani gerçekten. Şu an çok güzel. Abi merhaba. Haçkalı Baba Camii şurada. Şimdi o kahvelerin olduğu yere gideceğim. Arkadaşlar orada üstümü değiştirmem lazım. Terledim. E, çayımı içmem lazım. Ondan sonra biraz orada oyalanacağım. Bir yeni planlama yapacağım. Bakalım ne yapacağız. Tamam. Görüşmek üzere. Tamam, kolay gelsin.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? Ne diyorsun abla burada?
İyiyim, çok şükür.
Lahana mı alıyorsun?
Lahanalar kesiyorum.
Ee, hala buradasın.
Köş kimi gitti, kimi burada.
Siz buradasınız.
Ben de gittim çok. Ha, bugün hep göçlerin çoğu gitti.
E, gitti gitti evet. Yola denk geldim ben. Denk geldim.
He.
İyi, çok güzel. Bugün hava güzel.
He, hava güzel.
Ee, ben de yürüme geliyorum aşağıdan, Düzköy merkezden.
Zaten biz de merkezde oturuyoruz. Buraya burada arkadaşımın evi.
Ee, tamam ablam. Görüşmek üzere. İyi günler.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Şu an Haçka Yaylası'ndayım. Şöyle az bir şey ileri gideceğim. Biraz sağa sola çekip daha sonra geri gitmek zorundayım. Çünkü saat ilerliyor. Saat üç oldu. Şu vericilerin olduğu yer Kamena Yaylası. Selamünaleyküm amca. Evet, çok güzel ya. Çok güzel bir görüntü var. Harika. Şu an Kasım ayına girmek üzereyiz ama hala burada insanlar var. Hala yaşayanlar var. Bugün zaten yolda bir sürü göç gördüm. Bayağı bir kişi bugün geri gitti. Geri kalanlar da herhalde bir iki hafta içinde aşağı inerler. Şöyle biraz gidip daha sonra geri döneceğim. Şurada bir video çekmiştim. Şurada bir yerde bir ev vardı. Güzel bir ağaç vardı. Hemen şu evin arkası olması lazım. Buralarda gösterelim. Daha sonra geri dönüş yoluna girelim. Evet. Burada durum bu şekilde. Şu yol Kamena Yaylası yolu. Kamena Yaylası hemen burada bakın. Orada bayağı kar vardır. Evet arkadaşlar, ben şu an o tarafa gitmeyi çok istiyorum ama fazla vaktim yok. E, dönüş yoluna gireceğim. Ben buraya gelmekteki amacım burayı görmek ve Düzköy merkezden buraya ne kadar sürede ve nasıl gelebiliyorum bunu görmekti. Aynen düşündüğüm zaman da geldim. Bundan sonrası için daha farklı yerlere gideceğiz. Sizlerle öbür tarafa, Kayabaşı tarafına doğru. Bir gün bu tarafa, başka bir zamanda yine buraya gelip öbür tarafa, bir Honefter, Alazlı, Gürgendağ, o tarafa doğru, Beypınar Yaylası'na doğru gideceğim. Bugünlük şimdilik böyle. Birazdan dönüş yoluna gideceğim. Bakalım dönüş yolunda bizi neler bekliyor.
Dönüş yolundayım. Burası Haçka Göleti. Şu an burada çok güzel bir manzara var. Şimdi buraya uğrayacağım. Burada bir iki resim alıp yoluma devam edeceğim. Burada gençler burada takılıyorlar. Evet. Bu arada aşağıdan yukarı doğru sis geliyor. Herhalde siste devam edeceğim. Öyle gözüküyor. Böyle göstereyim. Şu an Haçka Yaylası'ndan ağaç başına doğru gidiyorum. Hemen şu aşağıda ağaç başı. E, dönüş tabii ki bayağı rahat arkadaşlar. Burada çok acayip rakım var. Çok acayip rakım var burada. Çıkarken biraz zorladı beni. Bugün pazar olduğu için arabalar bayağı var. Aha, burada bir yol var. Şurada bir yol var böyle. Evet, eski bir yol var ve orada da kapalı. Artık insanlar mı kapattı, yol mu kapandı? Bak ileri doğru gidiyor mesela o yol. Nereye gidiyor, ne yapıyor bilmiyorum yani. Evet, Düzköy'ü şöyle görelim. Ağaç başına geldik. Evet, Düzköy. Tokiler. Buradan görünmüyor arkadaşlar. Şöyle. Ağaç başına geldim. Şöyle. Burası her zaman güzel. Evet. Buyurun ağaç başı. Ben buraya yeşil yol diyorum. Çünkü yazın her tarafı yemyeşil oluyor. Ben de ondan dolayı buraya yeşil yol lakabı taktım.